Uyanış Büyük Selçuklu bu akşam dokuzuncu bölümüyle ekrana geldi. Birçok izleyici Uyanış Büyük Selçuklu'nun onuncu bölüm fragmanını merak ediyor. Tapar'ın tuzağa çekildiğini öğrenen Elçin Hatun askerleriyle birlikte tuzağa düşen Tapar'a yetişir. Obalı kılığına girmiş Hristiyanların dolduğu tuzaktan Tapar ve Elçin Hatun kurtarabilecek midir? Sefiriye'den boşalan baş hatunluk makamına Terken Hatun kurulmuştur. Uzun zamandır arzuladığı bu makama Sefiriye'yi hasta ederek kurulan Terken Hatun ne gibi faaliyetlere girişecektir? Edindiği bu gücü nasıl kullanacaktır? Bu güçte Nizam-ı Mülk'ü dahi karşısına almaktan çekinmeyecek olan Terken Hatun nasıl sürprizler beklemektedir? Başulu yıllardır uzak kaldığı saraya niçin gelecektir? Melikşah yıllardır öldü diye bildiği ve görmediği Başulu'yu tanıyacak mıdır? Büyük sır açığa çıkacak mıdır? Nizam-ı Mülk sırrının ortaya çıkma tehlikesine karşı ne yapacaktır?